Hoş geldiniz. The Next with Series kapsamında ikinci bölümde Özge Hanım'la beraberiz. Özge Hanım diye başlıyorum ama biz çok yakın arkadaş olduğumuz için girişleri birazcık daha resmi yapmak istedik. Evet Özge Hanım, hoş geldiniz efendim. Sizi tanıyalım.
Merhaba, merhabalar Emir Bey. <laughs> Merhabalar, çok teşekkür ederim davetiniz için. Çok memnun oldum. Ben 12 yılı aşkın süredir Yapı Kredi'de marka yönetimi direktörüyüm. Aynı zamanda yine çok çok uzun yıllardır MMA'de aktif görevlerim oldu. Şu an hali hazırda da MMA Türkiye'de başkan yardımcılığı yapıyorum. Kısaca
Bu kadar.
bu kadar.
O zaman hoş geldin.
Evet.
Bundan sonrasında hani girişi resmi yaptık ama bundan sonrasını bence yine her zamanki sohbetlerimiz gibi yapabiliriz. Bu arada bu bizim Özge'yle ilk resmi ortamda bulunuşumuz, bu kadar resmi diyalogumuz.
Tabii ki.
O yüzden bir tık biz de şaşırdık bence. Ufak bir <laughs> afallama oldu ama sonrası güzel akar. Özge, çok samimi bir şekilde şunu sormak istiyorum. Yıllardır sektördesin, çok uzun zamandır da pazarlama dünyasında gerçekten aktif rol alıyorsun. Bu arada deneyimin ve bilgini zaten ekstra ekstra konuşmaya gerek yok. Ama modern pazarlama artık hayatımızda aktif olarak yer alıyor ve konuşuyoruz. Sence modern pazarlama nedir? Birazcık senden onu duymak istiyoruz. Yani modern pazarlamayı söylediğimizde bu kelime senin için ne ifade ediyor?
Ya aslında modern pazarlamayı şöyle düşünüyorum ben. Önce bir mesela eskiye bakalım. Biz hani kendi deneyimimizden yola çıkacak olursak bizim tecrübe ettiğimiz yıllar boyunca biz gerçekten çok önemli atılımlara şahitlik ettik kendi işimizde. Çok önemli değişimleri tecrübe ettik. Eskiden aslında her şey tek yönlüydü. Yani tek yönlü megafon gibi düşün. İşte reklam afişleri, televizyonla iletilen mesajlar, marka vaatleri, gösterilen ürünler, her şey tek yönlüydü. Aslında modern pazarlama tamamen yani bütün bu günümüzün dinamik ve dijitalleşmiş pazarlama ortamında etkileşim kurarak, müşterilerle etkileşim kurarak pozitif sonuçları almayı hedefleyen, bütün o geleneksel anlayışın ötesinde müşteri odaklılığı, veriye dayalı karar verme, teknolojiyi aktif kullanımı ve dolayısıyla sürekli değişime uyum sağlama gibi temel unsurları kapsayan bir yaklaşım. Yani aslında çok yönlü bir pazarlama stratejisi, pazarlama yaklaşımı Şeklinde özetleyebilirim aslında modern pazarlamayı. Dolayısıyla da şimdi biz artık, yani çok uzun süredir tabii ki de işte, hedef kitlelerimizi analiz ediyoruz, onları dinliyoruz, ihtiyaçlarını anlamaya çalışıyoruz, ihtiyaçları doğrultusunda daha dinamik stratejiler kurmaya çalışıyoruz, ürün geliştirmeye çalışıyoruz ama şu geldiğimiz günde tabii ki veri analitiği, veriyi analiz etme yöntemleri, yapay zeka gibi teknolojilerin hayatımıza son hızda dahil olması bizim tüm iş yapış biçimlerimizi zaten değiştirmeye başladı. Dolayısıyla bu modern pazarlama kavramı da o yine bahsettiğimiz işte, müşteri odaklılığı, etkileşimli iletişim kurma gibi kavramların daha da ötesine girip daha da derinleşen bir hal aldı aslında. Yani pazarlama süreçlerimize entegre olan bu yapay zeka ve otomasyonun artmasıyla beraber aslında bizim bu etkileşim kurma biçimlerimizde ve marka deneyimi geliştirme yöntemlerimizde hızla zaten değişiyor, değişecek de. Dolayısıyla dijital deneyimlerin daha da önem kazandığı bir hale geldi bence modern pazarlama. Böyle özetleyebilirim.
Yani yapay zeka çıktı ve birazcık daha aslında hayatımız değişti diyebilir miyiz? Otomasyon birlikte.
Evet, ya aslında değişmeye başlamıştı ama bu şey gibi, biz böyle ağırdan alıyorduk ama ondan sonra dan diye <chuckles> kafamıza düştü aslında konu. Dolayısıyla şimdi daha hızlı adımlarla bütün kurumlar, bütün markalar aslında buna nasıl adapte olacağını, nasıl fayda sağlayacağını, pozitif yönlü stratejilerine etki etmesi için nasıl kullanacağını hızla çalışmaya başladı. Yani dolayısıyla da önümüzdeki günlerde de bizi böyle bütün hani pazarlamacılar, iletişimciler olarak çok dinamik günler bekliyor diye düşünüyorum.
Genelde bu tarz teknolojik atımlarda böyle insanoğlu bir defans gösterirmiş. Her şey için bu geçerli. AI çok daha hızlı kabul edilmiş ya da otomasyon servisleri diyelim biz buna daha geniş kapsamda. Sanırım bu da bizim aslında birazcık bu noktada kabul etme noktasına teknolojiye evrimleştiğimizi söyleyebilir. En azından bunu gösteriyor bize. Bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi modern pazarlama diye girdik ama modern pazarlama gün geçtikçe gelişiyor. Senin de söylediğin gibi birçok yeni etmen var burada değiştiren. Pazarlama stratejilerinde bu anlamda gelişimle birlikte ilerici herhangi bir dokunuş görüyor musun? Hani yapılabilecek her şeyi yaptık diye konuşuyoruz çok uzun zamandır aramızda ama sence bunun bir adım ötesi kaldı mı yoksa yeni gelecek teknolojilerle birlikte aslında farklı bir ufuk açılacak bize ve onları mı görmeliyiz?
Yani aslında hep oturduğumuz koltukta zaten yapılacaklar yapıldı, şimdi bunları hani geliştiriyoruz, daha da ne olur, her bunu dediğimizde aslında yepyeni teknolojilerle, yepyeni açılımlarla karşılaşabiliyoruz işimizle ilgili. Ama şu anda benim gördüğüm şey, yani bu hani değişen hedef kitlelere, bu modern pazarlamanın nasıl ayak uyduracağı en önemli zorluklardan bir tanesi oluyor. Dolayısıyla biz işte her zaman müşterilere hızlı iletişim kuralım, hızlı hizmet verelim, hızlı çözüm sunalım, anlık, dinamik ulaşalım diye konuşuyoruz. Bunlar daha da hızlanmak zorunda kalacak, daha da kişiselleşmek durumunda kalacak. Keza kaldı da zaten. Yine işte bu araştırmalara baktığımızda hemen önümüzdeki böyle 1-2 yıl içerisinde markaların %95 oranında, bu dünya çapındaki bir araştırma söylüyor bunu, chatbotlar aracılığıyla müşterileriyle iletişime geçeceğini söylüyor araştırma bize. Bu tabii çok ciddi bir rakam. Bu da şu demek, tamamen birebir iletişim. Yani o an anlık ihtiyaçları görmek, anlık çözüm sunmak ya da anlık ürün önermek, her neyse. Dolayısıyla hani kişiselleştirme hikayesi yine hep bahsettiğimiz hiper kişiselleştirme hikayesine dönüşmüş durumda zaten. Bu da çok konuşulan bir kavram. Dolayısıyla bu sohbete dayalı pazarlama sanki biraz bu bizim işte bu konuştuğumuz modern pazarlama kavramının en önemli parçalarından bir tanesi olacak. Yani ben de günün sonunda marka yöneten bir kişi olarak şu anda belirli projelerimiz için, belirli konu başlıklarımız için gerçekten de bu sohbete dayalı pazarlamayı nasıl entegre edebiliriz ya da mevcut halinden nasıl daha öteye taşıyabiliriz diye bakıyoruz. Yani bu böyle hani robotik bir iletişimden bahsetmiyorum aslında. Onun bir tık daha ötesi. Gerçekten o kişiyi çok daha iyi anlayarak sunulan bir hizmetten bahsediyorum. Buraları kazmak ve buraları çalışmak çok kıymetli görünüyor. Hiper kişiselleştirme dediğimiz şey aslında markaların hem fiziksel alanlarını hem dijital temas noktalarını kusursuz bir şekilde özelleştirmek gerektiğini söylüyor bize zaten. Bu da birçok farklı sektörü etkileyecek konulardan bir tanesi. Ama yine de belirlenecek adımlar ya da dikkat edeceğimiz şeyler nelerdir desek, yine çok bildiğimiz cümleler var aslında burada. İşte hedef kitleyi daha da derinden anlamak, ihtiyaçlarını, isteklerini tespit etmek, İşte, az önce bahsettiğim gibi kişiselleştirilmiş deneyimler sunmak, çok kanallı pazarlamadan tabii ki vazgeçmemek, zaten hani bunu yapıyoruz ama bütün hani müşterileri farklı platformlarda ne şekilde o platformları birbirine entegre ederiz de farklı platformlarda yakalarız ve ihtiyaçlarını keşfederiz ve onlara özel bir şeyler sunarız. Buralardan tabii ki de vazgeçemiyoruz. İşte tabii ki yenilikçi pazarlama teknolojilerini çok sıkı bir şekilde takip etmek, dolayısıyla bunları bütün iş yapış biçimlerimize, stratejilerimize uyarlamak. Bunlar zaten en kritik başlıklar ve şu anda bence bu sorunun cevabı olarak bu başlıklar aslında değişmiyor. Ama bu başlıklar altında yapılacak olan şeyler daha da derinleşmeli gibi duruyor. Şu anda böyle.
Yani yeni yeni kulvarlar açmak yerine mevcut cepheyi daha da derinleştiriyoruz diyebilir miyiz?
Yani şu anda aslında mevcutta bunu yapmak ama bir taraftan da işte bu yenilikçi teknolojileri takip edip aslında nelere öncülük edebiliriz, nelerle bir adım öne çıkabiliriz? Çünkü baktığın zaman bütün hem kendi sektörüme baktığımda hem farklı sektörlere baktığımda gerçekten de bu dünyanın, yani günümüzün bütün koşullarına uygun şekilde pazarlama stratejileri geliştirildiğini, geliştirilmeye çalışıldığını, çok önemli yenilikler ve ilkler yapıldığını zaten gözlemliyoruz. O zaman markaların da zaten birbirinden bir adım öne çıkması, daha rekabetçi olması da gitgide zorlaşmış oluyor. O yüzden aslında işin yaratıcılık kısmı, etkileşim kısmı, içerik kısmı, bir taraftan da bu bahsettiğimiz stratejilerle bunların bir araya getirilmesi vazgeçilmez bir şey oluyor, yol oluyor aslında.
Peki, şimdi bugüne kadar hep bu pazarlama stratejilerinde hedef kitleleri üzerine gittik. Son birkaç yıldır da, son birkaç yıldan fazladır hatta Generation Z'yi konuşuyoruz. Gen Z sürekli hayatımızda ve bir şeyler yaptı. Onlara uygun pazarlama stratejileri geliştirdi. Hiç bilmediğimiz datalar oluştu vesaire. Ama Haziran itibariyle artık hayatımızda Gen Alpha var ve yavaş yavaş biz artık bu nesli konuşmaya başlayacağız. Senden bu noktada iki ayrı cevap rica ediyorum. Hem bir ebeveyn olarak, yani Gen Alpha, sen ne görüyorsun Gen Alpha için? Hem de bir pazarlama profesyoneli olarak biz onlara neler sunmalıyız ya da neler sunacağız birazcık iki ayrı şapkadan duymak isteriz. İlk önce hangisiyle başlamak istersin?
<chuckles> Şimdi hiçbiriyle başlamak istemiyorum aslında dermişim. Yani şöyle, bu kuşaklarla biraz uğraşıyoruz. Uzunca süredir uğraşıyoruz. Onları tanımaya, anlamaya çalışıyoruz.
İşimiz de biraz zor açıkçası. Ben bunu hem ebeveyn olarak söylüyorum, hem bu kuşaklara yönelik ileriye dönük pazarlama stratejileri oluşturan bir kurum kimliğimle de söylüyorum. Şimdi bu ilk bahsettiğimiz iki kuşak da, yani Gen Z ve işte Alfa diyoruz. Pazarlama dünyasını inanılmaz bir hızla dönüştüren iki kuşaktan bahsediyoruz aslında. İkisi de işte zamanlama olarak çok yakın gibi olup ama ikisinin de kendine özgü ayrı özellikleri var. İşte mesela Gen Z için hep şöyle konuşuyoruz, konuştuk. İşte çeşitlilik ve dahil etme, yani bu kapsayıcı pazarlama hikayesiyle ilgili olarak buralarla ilgili çok bilinçli bir kuşak. O yüzden de işte markaların sosyal sorumluluk bilinci yüksek kampanyalar yürütmeleri, şeffaf olmaları, etik olmaları, özgün olmaları bu kuşak için çok önemli olduğunu gördük, görüyoruz. Ve dolayısıyla da buna yönelik zaten son yıllara bakacak olursam buna yönelik bütün pazarlama kampanyaları, iletişim çalışmaları yürütülüyor. Bir taraftan alfa için şöyle düşünüyoruz. Zaten dijital teknolojiyle doğup büyüdüğü için zaten bu kuşakta tamamen interaktif içeriklere ve deneyimlere çok odaklı. Sabırsız, tahammülsüz, yenilikçi ve etkileyici pazarlama stratejileriyle ancak onları bir miktar dikkatini çekebilirsiniz. Dolayısıyla daha işte veri odaklı, daha teknolojik ve kişiselleştirilmiş deneyimlerle yaratılacak o etkileşimli içeriklerle ve daha hızlı olarak alfanın da sanki dikkatini çekebiliriz gibi geliyor baktığımızda. Yani iki kuşak da farklı bakış açıları getiriyor ama ikisinin birleşimi de bence pazarlama dünyasını dönüştürdüğü yer bana çok da iyi de geliyor açıkçası. Dolayısıyla da ikisi için de, hani ikisi apayrı da değil tabii ki de, ortak olarak baktığınızda tüm bu konuştuklarımızdan aslında tabii ki kendilerine özgü içerikler üreten, kendilerini anlayan, onlara ürünler tavsiye eden, hizmetler sunan, hani böyle yani o kişi, o gençlerin ya da çocukların diyeyim, hani pinleyen markalar, yani pinlendiğini hissetmek istiyorlarmış gibi geliyor bana. Dolayısıyla da zaten işte az önce de bahsettik, hiper kişiselleştirme bu önemi de ortaya çıkmış oluyor doğal olarak. O yüzden de hani aynı şeyleri söylüyor olacağım ama her iki kuşak için de bizim kişiselleştirilmiş deneyimler sunmamız, gerçekten yeni teknolojileri pazarlama stratejilerine çok iyi adapte etmiş olmamız ama amatörce değil, gerçekten Zekice, gerçekten olması gerektiği gibi adapte etmiş olmamız, yani yapmış olmak için yapmak gibi değil. Dolayısıyla çok yönlü stratejiler geliştirme, bunları yapan pazarlamacılar ve markalar aslında bu kuşakları kazanacaklar. Yani sürekli öğrenmeye açık, gelişmeye açık olan markalar, trendleri takip edenler, yaratıcılıktan ödün vermeyenler kazanacaklar gibi duruyor. Yani modern pazarlamanın bence bu kuşaklarla beraber konuşacak olursak anahtarları bunlar.
Bu sabah bir tane içerik okudum. Şu an işte bu kayda aldığımız gün Haziran'ın ortalarındayız. Bu yeni jenerasyonun büyüdüğü evlerin %25'inde minimum herhangi bir işte VR gözlüğü olması bekleniyor ve birkaç sene içerisinde artık bunları onların aktif kullanması öngörülüyor. Yani söylediğimiz şey şu aslında. Şimdi jenerasyonlar arasındaki farkı şöyle açıklayalım. Bizi yetiştiren ailelerin çoğu renksiz televizyonlar ve belki radyoyla büyüdü. Yavaş yavaş onların gençlik yıllarında renksiz televizyon çıktı. Bizler internetin doğuş zamanından geliyoruz ve 146 ile internete bağlanıp ya da fax modemlerle sonrasında akıllı telefonları iş hayatına hızlı yakalayıp oradan devam ettik. Bu jenerasyon bir tık daha içerisinde doğdu. Şimdikiler artık bambaşka bir dünyada. Yani evlerinde bu zaten çok standart ve olmadığı hali bilmiyor gibi durum söz konusu. Evet, dediğin gibi gerçekten hayatımız değişiyor ve heyecan verici bir yöne doğru gidiyor yavaş yavaş. Ben açıkçası çok heyecanlanıyorum bundan.
Evet, şimdi mesela ebeveyn kimliğimle konuşacağım.
Ha, buraya kadar şey miydi? Bir profesyonel miydi?
Şu ana kadar profesyoneldim. Şimdi ebeveyn kimliğimle konuşacağım. O da şöyle, yani hani şimdi benim oğlum 13 yaşında. Ben yani hem işim sebebiyle, bulunduğum sektör sebebiyle oldukça hani trendleri ve teknolojiyi yakından takip eden, okuyan, bu konuda bir sürü projeler üreten bir insanım ve öyle ortamlarda bulunuyorum. Ve bununla gurur duyacağını düşündüm hep. <chuckles> Oğlumun yani. Ya benim annem <chuckles> diğerlerinden farklı, bak her şeyi ne güzel anlıyor falan diyecek zannediyorum. Fakat beni asla öyle bir yere koymuyor. Kesinlikle.
Nereye koyuyor? Gerçekten merak ettim. Nerede?
Sen bunu nereden bileceksin ki yerine koyuyor. Yani hani bunun, yani sen anlamazsın ki bundan.
<chuckles>
Yani nereden bileceksin ki bunu? Ne alaka yani falan gibi bir noktaya koyuyor.
<laughs>
Bu çok yıkıcı bir şey gerçekten. Ondan sonra ben böyle hayatımı falan sorgulamaya başlıyorum. Yani boşuna mı yaptık bunları falan diye.
<chuckles>
O yüzden gerçekten çok işimiz gerçekten zor.
Ama keyifli.
Keyifli, tabii ki keyifli. Yine rekabet setimizden bir adım öndeyiz tabii de. <chuckles>
Şimdi yani izleyenlere enerji verici ve moral verici bir içerik yapmamız lazım. İşimiz zor, kabul ediyoruz ama hani gerçek tarafı bu. Bir de işin moral kısmı var.
Evet.
Ya, keyifli. O da bir gerçek. Hani ondan da vazgeçemiyoruz.
Evet.
Özgeciğim.
Onlardan çok şey öğreneceğiz zaten. Yani bu kuşaklar aynı zamanda bize de çok fazla şey öğretiyor. Yani hem sektörlerimizin, hem iş yapış biçimlerimizin gelişmesini zaten bu değişimler sağlıyor aslında. Dolayısıyla bir yandan da minnettar olmalıyız tabii.
Kesinlikle ya. Bu biraz da keyif almamız gereken nokta. Teşekkür ederiz katıldığın için.
Evet. Rica ederim, çok keyifliydi. Ben teşekkür
Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı Özge Hanım?
<chuckles> Yani eklemek istediğim bir şey yok aslında.
İstediğiniz bir şey efendim.
Ben herkese başarılar diliyorum bu zorlu yolculukta.
Sabırlar.
Güzel şeyler göreceğimize inanıyorum ben gerçekten. Yani, biz, işte, pazarlama sektörü profesyonelleri olarak gerçekten daha heyecanlı, böyle, hani, kabuklarımızdan sıyrılacağımız güzel gelişmelere şahitlik edeceğimizi, bunlar için çalışacağımızı düşünüyorum. Bu da heyecan verici.
Süper. Çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz için sizlere de teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.